Yok. Ha, bu o hamı, ama onun içindeki de.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Bunları da çektin mi? Sebzeleri de
Hı? Çekiyorum.
Abi kolay gelsin.
Sağ olasın ustacığım.
Baba.
Lahmacun mu?
Etli ekmek.
Tamam.
Şöyle elin işi baba. Şurada, bunu da takan.
Olur.
Şiş nerede?
Ha, şişler o şeyin içinde. Bu.
Tamam. Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür, sen nasılsın?
Vallahi güzel. Ben şu Can Baylar'ın oradayım.
Nerede?
Bu Hasan Bey'de var ya.
Ha.
Ben de şeydeydim, Köşnük'teydim.
Ha.
Dediler baba dediler, 10 gün burada adam yok. Bizim işimizi burada hallet. Dedim, evde de evi götürüyor.
Evet.
Evimiz yapıldı kömür telinin orada.
Öyle mi?
He. Oraya götüreyim baba.
Çok güzel, iyi, hayırlı olsun.
Ha, sağ ol baba.
Orada yol televizyon şey, TOKİ mi var?
Yok, TOKİ yok. Anamdan 200 metre bana yer düştü.
Evet.
Dört kardeşlik. 50 metre düştü. Oğlanlar da bir daireyi tamamladı bana.
Evet.
He, birinin 40 metre, birinin 30 metre yerleri vardı, hallettiler. Yedisine çıkar mı?
Çok, çok rahat.
Senin emrinde. Bunu da koyan mı?
He, onu da alsın, he.
Senin emrinde. Yanımda çalışan var. Bir dayı orada da, bizim burada da fırın var. Kardeş, ben yerim var. Ben gideceğim.
He, iyi.
Ben kendi adamım, kendi işim yok.
Burası Hacı Abdi Mahallesi. Nakkaş Sokağı. Sanki 40 yıldır zindandaymışım, 50 yıldır zindandaymışım da özgürlüğüme kavuşmuşum. Doğduğum, büyüdüğüm, yaşadığım, tozlu sokaklarını arşınladığım memleketime yeni gelmişim. Hasretime kavuşmuşum gibi bir his var bugün içimde. Depremden önce de hiç uğramadığım sokakları dolaştım. Galiba o his oradan kaynaklı. 5-6 yıldır hiç gitmediğim sokakları dolaştım.
Gurbette yeni gelmişim de hasretiyle içimi yakan memleketime kavuşmuşum gibi. Evet, hemen şu ileride Paşa Köşkü Camii var. Hasan Bey Caddesi ile İsmet Paşa Caddesi arasındaki bir sokaktayım şu anda.
Hangi ile gidecek görüntüler? Bu görüntüler hangi ile gidecek?
Söyleyeceğim şimdi.
Her yere gidecek galiba. Burada deprem önce herhalde buradaydı. Depremden sonra karşı.
Evet, bu da bizim lahmacunlar. Bu akşam bize gidiyor bunlar.
Bekliyor musun? Kaç?
Hepsi tamam. 9 9 9.
Şimdi 9 tane şimdi.
Ama 8 Evet. İyi bir çekim yaptın, sesini etme.
Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, leylim aman aman, leylim aman aman sarı gelin. İçinde bir kız gezer oy, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman suna yarim. İçinde bir kız gezer oy, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman suna yarim. Elinde divit kalem, leylim aman aman, leylim aman aman, leylim aman aman sarı gelin. Dertlere derman yazar oy, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman suna yarim. Dertlere derman yazar oy, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman suna yarim. Dararira ri ra ri ra ra ra, dararira ra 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 ri ra ran da ra ra ri ra, da ra ra ri ra ra ri ra ra ra.
Erzurum'da bir kuş var. Leylim aman aman, leylim aman aman, leylim aman aman, sarı gelin. Kanadın.